Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan harika bir videoyla Dream League Soccer iki bin yirmi beş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugün D L S yirmi beşteyiz arkadaşlar. Yani uzun zamandır video gelmiyordu. Uzun zaman derken bir yirmi gün olmuştur ya kafadan. yirmi yirmi beş gün olmuştur herhalde en son baktığımda. E, bayağı uzun süre oldu arkadaşlar video çekmeyeli. Çünkü arkadaşlar e, Balıkesir'e gittim tatil. Balıkesir'e gittim. Ondan sonra çalışma, zaten çalışma full vardı. Ondan dolayı bir türlü e, video çekemedim. Öyle oldu böyle oldu, işte bir tatile falan gittim. Ondan dolayı yirmi beş gündür arkadaşlar video yoktu. E, maalesef uzun zaman sonra tekrardan bir video çekelim dedim arkadaşlar. Ve videolara tekrardan devam edeceğimi söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Zaten haftaya pazartesi de okullar açılıyor. sekiz Eylül'de biliyorsunuz. Ee, ondan dolayı belki videolar biraz daha aksayabilir şimdi. Hem okul hem şeyi falan derken biraz zor olabilir ama yine elimden geldiğince videolar atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bugün yine Dream League Soccer'dayız. Neden? Çünkü e, anketi buraya koyarım. En sonki ankette yine Dream League Soccer'ı seçmiştiniz. Ondan dolayı yine Dream League Soccer'dayız. Şimdi arkadaşlar bugün Yıldız orta saha seksen beşlik Valverde'yi takımımıza katacağız arkadaşlar. iki bin beş yüz altına Federico Valverde'yi alacağım arkadaşlar. Ee, yani niye alıyorum diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü e, daha yüksek. Mesela benim Hakan Çalhanoğlu ile Toni Kroos var orta sahada. Ama ikisi de seksen üç seksen üç. Ondan dolayı e, Valverde'yi alırsam iyi olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar şimdi Valverde'yi kadromuza katalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Toni Kroos'u bu arada satmayı düşünüyorum. beş numaralı formayı alıyor Federico Valverde. Görüyorsunuz. Böyle geldi Valverde. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan oyuncuları yönet. Neden arkadaşlar Toni Kroos'u satıyorum? Çünkü arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu için bile videomuz var. Artı e, Toni Kroos mu? Toni Kroos'u neden satıyorum? E, Hakan Çalhanoğlu bir yandan da Türk olduğundan dolayı arkadaşlar. Türk Türk bir, bir tane bile Türk oyuncumuz olsun kadroda. Ondan dolayı Toni Kroos'u gönderelim ve Valverde ile devam edelim. Zaten seksen beş yükseltilmiş haliyle bile seksen beş arkadaşlar. Ondan dolayı kondisyon koçuyla birlikte e, Toni Kroos'la vedalaştık. Evet.
Toni Kroos'u bu şekilde göndermiş olduk. Bu arada geri alma da doksanmış. Ama o şeyine göre değişiyormuş. Tamam. Neyse boş verelim arkadaşlar. Gelelim. Haftalık ödülümüzü alalım ve takıma gelelim. Direktman Federico Valverde yerleşti abi. Direkt. Direkt kadroya girdi. Görmüş olduğunuz gibi vallahi çok iyi oldu ya. Bu arada arkadaşlar koçları da ben biriktiriyorum. kırk üç şu anda. Ee, yani hedef yüz arkadaşlar. yüz olduğunda e, yükseltme videosu gelir diye düşünüyorum. Onun için de daha var biraz daha zaman. O zaman ve yani o videodan sonra yüz tane biriktirdikten sonra gerçekten nasıl olacağını çok merak ediyorum. Kadro bayağı değişeceğini düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada like atıp kanalıma abone olursanız çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden çok uzatmadan buradan hemen bir canlı maça girelim arkadaşlar. Güzel olur. Zaten uzun zamandır da video yoktu. İyi olur bu şekilde. Evet. Hala arkadaşlar bu arada anketlerde Dream League Soccer'ı bırakmıyorsunuz. Gerçekten Dream League Soccer'ın bir e, kitlesi var yani, onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ben yirmi beş gündür video atmadım, evet. Ama e, iki tane yeni abone kazandım arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum abone olan herkese. E, hatırladığım kadarıyla altmış sekizdim. Şu anda yetmiş aboneyim arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz güzel olur. Yani video fikri olur veya video içinde ee, ki eksi bir durum olur, onu belirtirsiniz. Her şeyi e, yazdığınız her şeyi biliyorsunuz, yanıtlıyorum. Ondan dolayı bol bol yorum atarsanız sevinirim. O zaman devam edelim. Şimdi Saliba gönderdi Theo Hernandez. Şimdi Kylian Mbappe. Valverde. Valverde araya da ah be ulan geçse. Ulan bir geçse. Haaland'a. Saliba. Şimdi Cancelo. Cancelo Haaland'a doğru geçmedi. Şimdi o bir internet kasması yaşadık. Şimdi Theo Hernandez. Kylian Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe çizgide tuttu. Şimdi Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe sürdü topu. Mbappe ortaya, içeri doğru. Haaland vurdu, attı golünü. Kylian Mbappe çizgide tuttu. Götürdü götürdü ve golü attırdı. Çok iyi.
bir sıfır öne geçtik. Dakika daha yirmi beşlerde öne geçmemiz iyi oldu. Şimdi Haaland. Haaland tekrardan defansın hatasıyla geliyoruz. Şimdi Haaland. Haaland gidiyor. Çok yoğun bir baskı var şu an. Bir dakika sakin olalım. Dönelim abi. Rodri. Rodri çıkardı. Valverde indirebilir mi? İndiremedi. Şimdi Vinicius Junior, Saliba. Saliba abim al oradan be. Şimdi Valverde geriye doğru geldi ve topu kaptı Valverde. Cancelo gönderdi Haaland. Haaland tek başına şu anda Haaland. Haaland şimdi Kylian Mbappe'yi gördü arada. Yetişebilirse ama yetişemedi. Çıkar mı? Çıkmadı o da. Ve ilk yarı arkadaşlar bir sıfır önde bitirdik. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hadi bakalım. Bu arada şampiyonlar da gitti arkadaşlar. Evet, ben e, uzun zamandır hani yirmi, yirmi gündür yirmi beş gündür video atmadığımdan şampiyonlar da gitti ve şampiyonlar çıkartamadık maalesef. Yani hatırlarsanız iki tane üç tane, e, yine çıkartırım bu süre içerisinde demiştim ama maalesef imkansız arkadaşlar. E, cidden imkansız. Ondan dolayı maalesef şampiyonlar çıkartamadık. Olsun. Yapacak bir şey yok. Yani çıksaydı çok iyi olurdu. Kadroya çok iyi olurdu ama maalesef. Şimdi Bellingham, Haaland, Kylian Mbappe. Mbappe en tersi gördü. Şimdi Salah arayı gördü, Haaland'a doğru biraz hızlı. Biraz hızlı top. Şimdi Theo Hernandez gördü. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland vurdu kaleci üstüne. Kalecinin üstüne vurdu Erling Haaland. Şimdi abi niye kasıyor be? Ya kasmıyor da internet gidiyor. Neyse devam. Devam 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 derken Vini ile abi çok şu anda bir yoğun bir kasma var. Siz de hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi Salah arayı gördü. Haaland'a doğru. Lan orada bir kapabilsek. Şimdi Haaland aldı. Offside yok. Haaland araya gördü. Şimdi Muhammed Salah yetişir mi? Yetişti. Yetişti. Şimdi orta içeri doğru ama çok kötü orta. Çok kötü orta. Şimdi Van Dijk indiremedi. Taç mı taç. Bizde dakika yetmiş üç, bir sıfır devam ediyoruz. Yani biraz sıkıcı gibi. Biraz sıkıcı gibi. Bir gol bulabilirsek çok iyi olur derken abi geliyorlar. Geliyorlar, yapmayın. Dikkat dikkat. Şimdi Alisson. Haaland abi ne yapıyor? Bu nasıl bir kasma ya? İnanılmaz, inanılmaz. Yapma abi, yapma. Hop, yapma, yapma, aman kaleci. Kaleci çıkardı. Uf, çok iyi. Abi nasıl olabiliyor ya?
Kaleci son anda kurtardı derken şimdi Haaland aldı. Haaland, Haaland, şimdi Kylian Mbappe. Abi takım çok yoruldu be. Değişiklik yapmamız lazım derken zaten maç bitmeye yaklaşmış. Şimdi Salah bıraktı. Rodri, Rodri de arayı görür mü? Göremedi. Şimdi tekrardan çalışıyoruz. Bellingham vurdu, uzaklardan olmadı. Ve derken maç bitti arkadaşlar. bir sıfır aldık maçı. Evet. bir sıfır sıkıcı maçtı ama iyi bir tek golle maçı kazandık arkadaşlar. Bu arada burada reklam gelebilir. Ee, burada kesiyorum. Ee, yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir video çektik. O da bu kadar olsun. Ee, şimdilik dediğim gibi e, aldık. E, Valverde'yi aldık. Bence çok iyi yaptım. Almakla müthiş yaptım. E, orta sahaya güç kattığını düşünüyorum. E, yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Bence şu anlık yeterli. Zaten videolarımızda eskisi gibi sürekli geleceğini söylüyorum. E, bu arada yaptığımız anketlerle bir dahaki oyun e, ne oynayacağımız belirleniyor. Ondan dolayı kanaldan da ankete oy vermeyi unutmazsanız sevinirim. Like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.